Selamlar arkadaşlar, ben Hayalet, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer nasıl çalışıyoruz ondan bahsedeceğim birazcık. Bu arada bu videoyu yetmişinci kez falan çekmeye çalışıyorum. <laughs> Yoruldum, enerjim bitti. Hızlı hızlı anlatacağım ne yapmaya çalışıyorum bu videoda, ne anlatacağım. Ee, çalışırken yaptığımız iki tür çalışma türü var biliyorsunuz. Bir bot vurmak, yukarıda gergedan tepi. Ee, bir bot vurmak, bir de F A D M'e girmek bizim. Birisi daha çok aim'inizi ısıtmak üzerinedir bot vurmak. Ee, F A D M ise aim'inizi geliştirmek, gerçek anlamda bir çalışma sağlamak için girdiğimiz bir e, maç, oyun türüdür, mod türü, moddur, ne denir bilmiyorum. E, topluluk sunucularına geliyoruz. Arattıktan sonra, yani şöyle komple arattık. Buraya F yazıyoruz. Çıkan serverlardan seçiyoruz. İdeal server tipimiz e, yirmi kişinin üzerinde server'ın değerleri lost'u çok kötü olacağı için, size geliyor mu ses? Geliyor. Lost'u çok da kötü olacağı için e, tercih etmiyoruz. on beş yirmi kişi arası olması idealdir. on beş kişinin altındaki serverlarda çalışamazsınız. E, size yeterli ısınmayı sağlamaz. Şimdi bakıyoruz. H S only deathmatch var. H S only'ye girebiliriz. Pingimizi de buradan kontrol edelim girmeden önce. Kişi sayısı, ping, bunlar bizim için önemli etkenler. Bakıyoruz hemen, saçma sapan bir ton server çıktı bu arada. Stop refresh, refresh all diyorum. Tekrar F L'leri bir hızlıca aratsın. Sayılara bir bakalım. Dust iki var. Deathmatch, C S Center, elli altı ping gayet iyi. on altı kişi var. Uygundur. Maksimum yirmi alıyormuş zaten kapasite olarak da gayet güzel. Seçtik, girdik serverımıza. F A D M'lerde hızlıca anlatayım girmeden önce. Silahınızı seçersiniz. Sürekli o silahla doğarsınız. Chat'e guns yazarak silahınızı değiştirebilirsiniz. Göstereceğim zaten. Kill aldığınızda şarjörünüzü yenileyin. Artı onda H P kazanırsınız. Böylelikle sürekli fight'e devam edebilirsiniz. Bu arada bu bokum gibi server'a tekrar girdim galiba. Türk server'ına. Evet. Bok gibi server ama yapacak bir şey yok. Başka server'ımız yok şu an elimizde. Bu serverda sizin olduğunuz yere adam doğuyor. Normal şartlarda doğmaması lazım. Güzel bir spray transfer yapacaktık. Olmadı. Şimdi aynı silahları sürekli alsın diye üçe bastım. Doğduktan sonra. Sürekli seçmek istemiyorum çünkü. Bir süre A K çalışacağım. Ee, normal şartlarda bu süreler bende yirmi dakika A K, yirmi beş dakika civarı. Arkamda da adam var bu arada, top mid tarafı. on dakika A K yirmi dakika A K çalışırım, on dakika M dört çalışırım, yirmi dakika A W P çalışırım ve bana yeter genellikle. Çok da abartmamak lazım tabi. Sonra gerçekten bu sefer körelebilirsiniz. Her şeyin bir dozajı var biliyorsunuz ki. Aşağı adam indi. Buraya gideceğiz. Adam gördüğümüz yere gidiyoruz. Burada adam gördüğümüz yerden kaçmıyoruz. Camp yapmıyoruz. Sabit kalmıyoruz. Elimizden gelince hareketli bir şekilde adam vurmaya çalışıyoruz. Aktif oynuyoruz yani. Ki bize gelişmeyi sağlasın. Uçarak vurdu adam. Takdir ettim. İnanılmaz bir yetenek gerçekten. Evet, benim doğduğum yerde adam doğuyor. Çünkü bok gibi server. Türk server'ı ne bekliyorsunuz diyerekten server'da buradan eleştirilerimi gönderiyorum. Şunu düzeltin. Böyle olmaz. Bulunduğunuz bölgeye adam doğar. Bulunduğunuz yere değil. Bu şekilde çalışamazsınız. Bu serverlar çalışmak için var arkadaşlar.
İyi, güzel sprey attık. Bozmadık yani. La öldü diye bıraktım. Öldü diye bıraktım. Gördüğünüz gibi o bulunduğum yere sürekli adam doğduğu için bir, bir anlamı olmuyor bu kadar çalışmamın. Top mid'de bir adam daha var. Arkamda bir adam daha var. Sürekli öleceğim böyle olursa. Bu da aim'in ısınmasını normal şartlarda engelleyecek. Evet, şu an aksiyim. <laughs> Çünkü dediğim gibi bu saçma serverda çektim. Olmadı. Bir daha çektim. Kötü diye server. Headshot falan gitmiyor bazen gerçekten. Mesela şu an bu adam üç hit yemesi beni derinden yaraladı. Bu adamın içimden doğması da yine beni bir şekilde üzdü. Öyle ama ya. Mermi gittiği zaman vurabiliyoruz. Mermi İkisi de bana bakıyorlar. Önünde adam var işte. Onu vursan önce. <laughs> Vuramıyordu. Eğlenecektim vuramasa. Klavyeme çarpıyorum. Şu şöyle klavyeyi biraz da. Birazcık one tap çalışalım. Şurada, şuraya bakıyor. Demek ki orada adam var deyip oraya dönebilirdim. Yokmuş zaten. Şurada adam duyduk. Ben normalde burada sesi kaparım, öyle oynarım. Arkaya müziğimi açarım. Emin olun çok daha rahat e, çalışırsınız. Yani ses kasmayı tabii ben normalde bu boktan kulaklıkla zaten yapamadığım için dediğim gibi müziği kapıyorum. Yoksa sesin açık olması sizin için daha iyi. Pit'teki abimiz beni vuramadı. Başarılı. Ah be. Çözünürlüğümü değiştirdim. Oyun ayarlarımı değiştirdim ve daha bu sabah yaptım. Onun üzerine sadece bir saat falan oynadım C S. O yüzden birazcık vuramayabiliyorum arada bir. A P var short tarafı. Nasıl vuramıyorum ya? La gitsene mermi. Ölecek mi? üç hit headshot değil mi o? İyi. Tamam, bunu ben vuramadım bak. Mesela tamamen yetenek. Adamın yaptığı şey, e, yeterince çalışırsanız o seviyeye ulaşabiliyorsunuz. Ya şu R N G gameplay'lerden nefret ediyorum. F F A'de. Zıplayıp vuruyor. Yani neden? Zıplayıp vuruyorsun. doksan sekiz kill ne ara aldık ya? Neyse yeter bu kadar A K çalışmak deyip A P'ye geçeceğim şimdi. Bu server'ın I P'sini bırakmayacağım. Kötü bir server. İnsanlar burayı kullansın istemiyor. Ben normalde Brutal D M'de oynarım ama oranın da işte pingi çok oluyor. Yabancı bir server olduğu için. seksen doksan civarı ping alabiliyorsunuz orada. Ki ben normal şartlarda M M'de bile otuz ping alan bir insanım. Yayındayken elli oluyor işte. O yüzden yüksek ping'e çok da alışık değilim. Adam bulabilirsem mutlu olacağım. Hani az kişi de yok. İyi vurdu.
Yine iyi vurdu. Ama işte spawn kill şey protection'ı var diye. Bu arada spawn protection olmaz normalde F F'lerde. Çünkü saçma. Doğar doğmaz vurabilmen lazım adam. Ama işte burada iç içe doğduğunuz için böyle bir şey koymuşlar. elli iki. Kötü bir sprey yaptım. Yani spray transfer için uzun bir mesafe zaten. Dönemedim be. Ya oraya saklanma. seksen sekiz. Cemre yazdı birisi. S A diyelim. Çünkü Cemre diyene S A dememek ayıp olur. Öl lan. Hemen crosshair'ı doğru yerlere koyaraktan long'a bakıyorum. Short'u göstermediğim için zaten. Aa, klavyem sapıttı. What the fuck? İyi. Klavyeden kaynaklı değildi bence o. Oyunda bir hata oldu. Şu an kadar hiç klavyem hatalı bir kötü hiçbir şey yapmadı. Yani hiçbir sıkıntısını görmedim. Şaşırdım. Lul. Şimdi dur, silahı değiştirmem lazım da yedi dakikadır bunu oynuyorum. İyi. Ölürsem değiştireceğim. Öl. Mouse da gitti. Üf, new weapons. M dörde geçeyim. Çok hızlı burada M dört hiç gitmiyor. Hiç gitmiyor hem de ama göstermiş olmak için çalışalım. Birisi daha var. Bir ölürsem değişeceğim. Silahlar değişecek yani. Öldüm, iyi. Yayın var mı bugün? Bugün olmaz ya. Dur. Tabii benim onu yazmam. Burada spray transfer denedim. Çünkü spreyi kesip başlatmak her zaman çok yanlış bir karardır. Ee, onu söyleyen insanlara da inanmayınız. Sprey böyle transfer yapılırken, yani şu göstereyim şöyle boş duvarda. Şöyle yaparken dönüp böyle devam edilmez. Böyle basarsanız dönersiniz. Sprey buna, buna çalışın. En önemli şeylerden birisidir bu sprey ile alakalı. Sprey transfer yani. Şimdi adamın sabit kalacağını tahmin ederekten prefire atarak çıktım ve öldü. Doğru bir karar olduğunu zaten gördük. Şurada. Ya mouse'um yine aim lock açık kalmış beyler, pardon, duvardan kilitlen. İyi.
Oo, ne lagladım be. Şimdi iki kişinin bana bakmasına sebep oldum. O hoş değil. Öbürünü vuramam. Tüh be. Kötü öldük. Şurada. Ha, altındaymış lan. Şimdi A P geçeceğim. Yeterli. Tabi normal şartlarda yeterli değil ama videoluk yeterli. Vurun beni. Kötü vurdum be. yirmide vurmasın tabi de. O silah. A P ile o kadar mobility sahibi olamıyorsunuz bu tarz serverlarda. Tabii ki yine mobil kalmanız lazım. Aktif oynamanız lazım. Vurmuş olabilirim duvardan. Short. Arkamdan geliyor. Şurada. Şurada bir yerde ya. Sıktı bana demin. Öldü mü o? Top mid. T-spawn. Onu pikleyeceğim. Yakın doğdu. Vuramadı. İyi. Adam sandım lan. Aklım çıktı be. Sen ne yapıyorsun lan orada? Öyle bir positioning mi var? Çok kötüyüm be. Aa, vurmuş olmam lazım. Vuramamışım. Spawn protection beni çok üzüyor. Long yok. C T vardır. Yokmuş. Long yok. Short geldi be. La hayır, önce onu vur. Bak ben sana tehdit oluşturmuyorum. Gerçi o da oluşturmuyordu. Bak içime doğdu. Adam tek mermiyle ikimizi de vurdu resmen. Erken ateş ettim. Aim'imi koymamıştım tam olarak. Hatalı bir karar. Yine. Adam bana bakmıyor zaten. Yani sakince böyle armut gibi, silver gibi aim alabilirsiniz öyle durumlarda. Bir de normal şartlarda size yakın olan, tehdit oluşturan adamı vurmak her zaman en mantıklısı. Bu arada sensitivity'yi değiştirdiğim için saçma sapan hatalar yapabiliyorum. Çık. Aa, vurdum lan. Hayır. Bakın şimdi no scope. Ben vurdum sandım. Bek beklemiyordum. Yalan söyledim ben, no scope falan. Nasıl atayım onu? Has.
Biraz sattım. Şurada. Şurada da var. Masum tekliyor arada. Bu beni çok üzüyor. İyi vuruyor. Bu adam iyi vuruyor. En sevdiğim rakip türü üzerime basandır A P L. No, böyle değil tabi. Böyle de olurmuş. İyi. Vurdum değil mi? Bir daha kontrol ettim. No no. Hmm. İkinci hiti atamadım. Ya dönme dönme. Mouse'u kaldırdığım zaman dönüyor arkadaşlar ki mouse'u da mecbur kaldırıyorum çünkü düşük sens. Bak. Aimlock şurada adam var diyor. What? What? Mermi izi arkanda mı? Bakmak istiyorum. Evet. Bokum gibi server diye bu yüzden diyorum. İyi. Bence yeter bu kadar ya. Prefire. Kaçmış? Tamam, son bir kez daha ölene kadar. Sayılmaz zaten oradan vursa protection'ı. Yeter. Böyle çalışıyoruz. Ee, teşekkür ederim izlediğiniz için. Benden bugünlük bu kadar. Yoruldum. <laughs> Çalışın, vurun, aktif kalın, camplemeyin, koşun. Ee, daha iyi olacaksınız. Biz böyle çalışıyoruz. Siz de böyle çalışın. Hepimiz böyle çalışalım. Beraber çalışalım. Hatta bir gün onu yapalım gerçekten beraber. Bu çalışma falan şeysini. Kendinize iyi bakın. Hayalet kaçar. Bay bay. Bok gibi server'dı bu arada harbiden ya. Disconnect değil la quit olacak o. Kaçamadım. Bay bay.